Oğlum çocuk bu soğukta ne yapıyor lan?
Bilmiyorum ki, bir soralım. Ne yapıyorsun kardeşim burada?
Cenneti parselliyorum abi, satarım.
Bana da bir parsel verir misin?
Tamam abi, satayım.
Ne kadar?
50 TL abi.
50 TL.
Aynen.
Buyur kardeşim.
Buyur abi.
Görüşürüz kardeşim.
Görüşürüz.
Oğlum sen niye böyle şeylere inanıyorsun ya?
Oğlum neden öyle diyorsun ya?
Ne oldu oğlum, anlat ya hızlı.
Lan oğlum, dünkü çocukla beraber rüyamda kendimi cennette gördüm.
Sen ciddi misin?
Aa bak, dünkü çocuk orada.
Aa, bir parsel de bana verir misin?
Veririm abi.
Ne kadar?
1 milyon TL.
Nasıl olur, dünkü arkadaşım 50 TL'ye aldı.
Abi senin arkadaşın benim mutlu olmam için aldı. Ama sen inandığın için alıyorsun benden. Cenneti bu kadar ucuz mu sanıyorsun?
Oğlum çocuk çok içten konuştu. Kendimden utandım lan.
Kardeşim cennet parayla satın alınabilecek bir şey değil. Paha biçilemez be kardeşim.
Haklısın yemin ediyorum.